Yoğunlaşmış bir şekilde vatandaşımızı etkilemesi konusunda MTA'mızdan, Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzden toplantısı yaptık.
Yarın deprem olacakmış gibi en kısa zamanda bütün hazırlıklarımızı tamamlayarak depreme hazır olalım diye uğraşıyoruz. Ve işte mesela geçici yerleşim alanları 29'dan 71'e çıkarıldı ve bunlarla ilgili altyapı çalışmaları devam ediyor. 2400'den fazla deprem toplanma alanı yeniden gözden geçiriliyor. Bunlara bakıyoruz. Müdahale ile ilgili de bize ne düşerse yapmaya hazır olmak için çalışıyoruz. Bu arada geçenlerde yaptığımız bir toplantıda Ege bölgesindeki Büyükşehir Belediyeleri, belediye başkanlarıyla bir araya geldik ve herhangi bir ilimizin etkilenme durumunda diğer illerden hızlıca oraya müdahale edilmesi konusunda da bir kendi aramızda bir uzlaşmaya vardık ve itfaiye olsun, kurtarma birimleri olsun devamlı bununla ilgili görüşüyorlar. Yani İzmir her zaman için depreme hazır olması gereken bir kent. Ve işte biraz önce AFAD Genel Müdürü ile de konuştuk. O da Büyükşehir'in bizim Afet İşleri Daire Başkanlığımızla çok yakın temas içindeler. Önümüzdeki günlerde hem İzmir hem Ege bölgesindeki illerle ilgili biraz daha yakın çalışalım diye konuştuk ve halkımızı bilgilendirme, eğitme, işte afete hazırlık anlamında biraz daha yoğun çalışma istediğimizi karşılıklı söyledik. Bu çerçevede de bir şeyler yürüyecek. Yani bugün Allah korusun bir deprem olsa üzerimize düşeni yapmaya hazırız ama depremde hiçbir binamızın yıkılmaması, riskli olan bütün yapıların yenilenmiş olması öncelikli çalışma alanımız diye düşünüyorum. Onunla ilgili de işte saptanmış olan binalarla ilgili süreç yürüyor. İzmir'in tamamıyla ilgili de diğer bölgelerle ilgili de çalışma en kısa zamanda yapılacak ve yani önümüzdeki birkaç yıl içerisinde İzmir'deki riskli binaların tamamının tespiti ve onların yenilenmesiyle ilgili muhtemelen hükümetle birlikte bir çalışma yapılması için biz üzerimize düşeni yapacağız. İzmir'in buna ihtiyacı var.